Kaget.
Ananı sikim, o ne?
Bismillahirrahmanirrahim.
Neydi lan?
Daha demin ne oldu be?
Ananı sikeyim.
Ananı amına.
Arada bir şeyler çıkacak. Ben şimdi sana konuşamıyorum ya.
Hello Cekos, yeni bir videodan hepinize merhaba. Uzun zamandır beklediğiniz Eti cin versus Gerçek cin videosu çekeceğiz bugün. Videoya başlamadan videoyu beğenmeyi, güzel güzel yorumlar yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın Cekos. Videoya geçelim. Puerto Rico. Selamünaleyküm.
Hello.
Cin.
Aa, verir misin?
Gerçeği de var.
Sana cin göstereyim mi?
Ne?
Cin göstereyim mi?
Bu niye bu kadar net bu?
Ama gerçeği de var. Buradayım. Arkada. Veya yanımda.
Belanı versin.
<laughs> Bela okuma Altan, bela okuma.
Altan bela okuma, bak işlerimiz ters gider ha.
Oh my god.
Hi.
Ya Allah. Oh my god. Kaget. Kaget.
Oo, gerçeği var.
Oh my god.
Şimdi arkada.
No, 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 no.
<laughs> Sana cin göster. Sana cin göstereyim mi?
Hayır.
<laughs> Selamünaleyküm.
Ay gördün mü birinci adamı sırada?
Ne oldu ya?
Efendim?
Üç adam göstereyim size.
Evet.
Cin göstereyim mi?
Hayır istemem, göster.
Cin göstereyim.
Aa istemem. <laughs> Gösterme.
Gerçeğini göstereyim.
Sikeyim.
Bu cinimiz Trakyalı bura. Bak şimdi arkadan geleyim. Onlar geleyim değil mi?
Ananı amına.
<laughs>
Üstten alta, önden arkaya donat. Polyas'a karşı, Zula'ya karşı, Lemon'a karşı, Aferik'e karşı, donat. Polyas'a karşı,
Müziği duyunca benim cinler tepeme çıkıyor.
Donat. Lemon'a karşı, donat.
Cinlerim, cinlerim tepeme çıkıyor.
Kardeşim zaten bu cin çıkarma seansı müziği.
Yanındayım. Arkana bak.
Ee baktım.
Arkan orada mı lan? Senin ben beynini göstermediniz bana onu.
Ananı sikeyim. Dur hele lan, ne oldu adama?
Adamın gözü.
Ay ya, korkuyorum.
Gerçeği de var.
Abi yapma. Abi yapma, korkuyorum.
Biraz da. <laughs>
Bir anda çok korkunç yapma.
Gerçeği de var.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Burada. Şimdi yanınıza geliyorum.
Sana cin göstereyim mi?
Neyse göstereceğim.
Cin.
Göster. Evet. Korktum.
Ama gerçeği de var.
<laughs> Dayı. Besliyor mu simitle? Nasıl ama? Hay. Şarkı göstereyim mi?
Gerçeği de var.
Gelmesin ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sana cin göstereyim mi?
Hadi göster. Allah'ım çok komik gerçekten.
Gerçeği de var.
Ananı sikeyim. Siktir git.
Belanı.
Geçme.
Şimdi yanımda.
Ananı sikeyim. Bak yapma.
Erke. Erke. Selamünaleyküm. <laughs> Niye gidiyorsun? Dayı.
Ne oldu ya?
Ne olsun ya?
O neydi ya?
Kız ki niye geç?
Selamünaleyküm.
Ne oluyor lan?
O geçti.
Size cin göstereyim mi?
Evet.
Video çekiyor bu.
Gerçeği de var lan.
Ananı s**eyim. Ana.
Yanınızdayım.
Ay. Türkçe biliyor musun?
Biliyorum.
Sana cin göstereyim mi?
Daha ne oldu? Göster. Acayip.
Gerçeği de var. Burada.
Şans yanı.
Arkada. Yanımda.
Ay. Bismillahirrahmanirrahim. O neydi lan?
Daha demin ne oldu be?
Ne oldu kız?
Gözlerin simsiyahtı.
Benim mi senin mi?
Senin.
Hayır, senin böyle sonra içinden bir ruh gibi bir şey çıktı.
Vallahi.
Bak bende cin var biliyor musun?
Vallahi inanırım.
<laughs> Bu var lan bu var.
Ay.
Ay öf yürü git.
Geçen de bir göstereydim mi göreydiniz ebeinizin am. Yes. Ha, abi siz yine mi geldiniz?
Ama sen nerelisin? Sen, abi sen YouTuber mısın?
Neyim?
Doğru söyle. Sen YouTuber musun?
<laughs> Aynen.
Antep'in nasıl yaptın o şeyi?
Ee, biz biliyoruz bir şeyler de uşağım.
Valla. Ama korkuyorum.
Yapma öyle abi, biz korkuyoruz.
Şu anda ailem bu gel sana.
Bir insan aynı numarayı bir daha yer mi amına? Oo, Rusya'da mısın? Le? Rusya'da mısın kanki? Привет.
Привет, брат. Как дела?
Хорошо. Как дела? Как тебя зовут?
Фазлидин.
Fazlidin.
Да.
Меня зовут Cekobeng.
Ananı sikim o ne?
Ne oldu kız?
Afiyet olsun.
Birlikte olsun.
Ben sevmiyorum ama.
Neyi seviyor?
Anlık bir korktum bu arada. Ne kadar çirkinmişim ya, şuraya bak.
Niye beğenmedin?
Kendime bak.
Neyini beğenmedin?
Bak arada bir şeyler çıkacak. Ben şimdi seninle konuşamıyorum ya. Gerildim bir.
Ha, Jack Sparrow. Millet Jack Sparrow kılığına girmiş, kara ayarlamaya çalışıyor. O tam bir amca amına koyayım. Al kardeşim, bütün amlar senin olsun ya.
Ay sonra.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne oldu kız? Öcü görmüş gibi bakıyorum.
Yo, görmedik. Aynı bir şey çıkacak değil mi?
Cin göstereyim mi?
<laughs> Espriler.
Gel burada. Burada.
Selamun aleyküm abi. Ne yapıyorsunuz yani?
Aleykümselam.
Cin gösteriyor.
Çok korkutucu abi. Neden sırıtıyor öyle cin?
Bu komik.
Bir şey değil mi? Çok iyi. Nasıl yapıyorsun?
Şakalar, bir şakalar, bir komiklikler falan. Yani bir şakalar, bir komik.
Öyle böyle, öyle böyle.
Evet, bu arada siz de videoyu beğenmeyi, güzel güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Cekos. Cin.
Gel gel. Gel tamam gel. Vallahi bir şey yapmadım, gel lan.
Gel lan kardeşim var.
Bak arkadaşım.
Hani nerede?
İşte burada. Kör müsün?
Burada.
Bu da arkadaşım. Bu da arkadaşım. Bu da arkadaşım.
Kanka beni korkutmaya çalışma.
Tamam.
Seni korkutmaya çalışmam da.
Seni korkutmaya çalışmam da.
Benim de arkadaşım var.
Vallahi. Seninki görünmüyor mu?
Seninki görünmüyor mu?
Tövbe yarabbim.
Tövbe yarabbim.
<laughs> Benimki gerçek.
Korktun mu kız?
Seninki, seninki gibi simül- simülasyon değil.
Vallahi mı?
Burada. Ciddiyim.
Vay.
Senin adın ne?
Süleyman. Korkutma beni.
Bak şimdi. Senin bir tane sevdiğin kız var.
Ee,
Ondan uzak dur.
ben ömrümde hiç aşık olmadım.
Gerçekten bir tane sevdiğin kız var ama onu bulman o kadar uzun sürecek ki. Onu bulduğun anda
Onun anasını avradını.
Onun anasını avradım.
Mı?
bak aklın hayalin şaşacak o kız yüzünden bütün böyle her şeyini kaybedeceksin, anlatabiliyor muyum? O yüzden bir tane o bulduğun şu andan itibaren bulduğun ilk kızdan uzak dur bak.
Şu andan itibaren mi?
Evet, kendine iyiliğini düşünüyorsan.
Vallahi boncuk boncuk terledim kız.
Vallahi boncuk boncuk terledim kız.
<laughs> Siktir git falan da deme yani.
He, teşekkür ederim.
Evet. İyi günler.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.